Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da e, kız kombin önerileri yapacağız. Diyelim ki Brookhaven'da baygınsınız veya eziliyorsunuz. Bu kombini ezilmeyeceğinizden eminim. Şu saçı çıkartalım. Haydi o zaman kombinimize başlayalım. İlk başta saçta, saçtan başlayalım bence. Cadılar Bayramı malum. Bu nedenle siyah veya turuncu saçlar çok e, şey geldi buraya. Dur, yanlış yerlere gittik sanırım. Evet, yanlış yere gitmişiz. Bu saçı seçiyoruz arkadaşlar. Sıra geldik alta. Altın en altına iniyorsunuz pantolonların en altına. Şurup yazan yerlerine kadar değil de birazcık yazın. Şunu seçin arkadaşlar.
Yusuf hadi bitiriver annem.
Ve üst olarak da orada arkadaki sesler için özür dilerim arkadaşlar. Üst olarak da arayalım bakalım. İşte üst altlar biraz. Ee, nerede? Ha, burada. Bunu seçiyorsunuz. Burada ten renginiz beyaz kalmayacak ha. Ten rengini bu renk yapıyorsunuz. Yüzde sıra. Kilitli olan yerlere kadar değil. Yüzünüzü ise bu yapıyorsunuz. Ve bu arada arkadaşlar bu avatar kombini lütfen e, çalıp da video çekip birilerine yaptırmayın. Siz yapsanız yeterli olur yani. Ve gözlük de var bu arada. Gözlük de bu olacak arkadaşlar. Şapka son olarak. Şapka güzel ama. Ve şapka bu. Ve arkadaşlar kombin böyle. Yorumlara yazın bakalım puanınızı kaç verdiniz kombine.